Ay, Alev de geldi. Harika bunları böyle seyretmek. Çok şükür, bin şükür. İnsan ömrü sandığından daha kısa. 80 yıl geçti, rüya gibi. Daha kendi çocuklarımın burada oynadığını hatırlıyorum. Şimdi torunlarım oynuyor. İnsan yaşlanıyor, büyüyor ama hayatın özü hiç değişmiyor. Doğumla başlıyor, ölümle bitiyor.
Anne olmak bana da bunu öğretti. İlk böyle nefesini duyduğumda içimde yepyeni bir dünya kuruldu sanki. O an bütün kavgalar, bütün yorgunluklar, her şey bitip gidiyor.
Ben de şunu anladım. Hayat ne zaman başlayacağını da ne zaman biteceğini de bize sormuyor. Elimizde kalan tek şeyse işte o an paylaştığımız, yaşadığımız mutlu anlarımız.
İnsan şöyle geriye dönüp baktığında şunu görüyor. Mal, mülk, kavga, hırs hepsi bitiyor. Bir bakıyorsun hepsi uçup gitmiş. Ama bir gülüş, bir güzel söz, bir sıcak el onlar kalıyor. Torunlarına verdiğin sevgi, çocuğuna öğrettiğin bir dua, arkadaşınla attığın bir kahkaha.
Oh. Bence en güzel cevabı Cemre verdi. Hayat dediğin saf bir gülüş. Ne dert kalıyor ne tasa.
İşte o gülüşü hiç unutmadan yaşamak lazım. Yaşlanınca bazen unutuyor insan. Ama çocuklar bize hatırlatıyor.
Belki de bütün hayat bir bebek nefesine sığacak kadar küçücük. Ama içini sevgiyle doldurursan sonsuza kadar büyük.
Anneciğim,
Canım.
sen iyi misin?
İyi miyim?
Nasıl geçti? Sorun yok değil mi?
Vallahi Asil'e bu kadar maruz kaldığım bir gün nasıl geçebilirse öyle geçti Yusuf'cum. Neyse şu imza işlerini halledeyim de eve geçeceğim.
Ama Özgür Bey geldi, sizi bekliyor.
Aa, doğru ya, Özgür gelecek dedim. Tamam artık buyursun gelsin.
Tamam. Buyurun Özgür Bey.
Özgürcüğüm.
Fatih.
Gel, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Hamdolsun.
Geç otur geç. Allah epeydir de görmüyordum seni. Ne içersin? Çay, kahve ne ikram edeyim?
Sağ ol, hiçbir şey almayayım.
Allah.
Buraya hem işleri hallettiğim haber vermek hem de sana teşekkür etmek için geldim. Yani senin sayende artık diğer otellere de yemek vermeye başladık.
Çok sevindim.
Yani çok sağ ol. Bana bu yolu sen açtın.
Estağfurullah Özgürcüğüm. Yani sen gerçekten işine eğilmesen bunlar olmazdı. Hanımla arayı düzeltebildiniz mi? Nasıl durumlar?
Biz boşandık.
Hadi ya. Çok üzüldüm.
Yani ilk zamanlar bana da dünyanın sonu gibi geldi ama bekar hayatı çok özlemişim. Yani şu an hayat bana güzel diyebilirim.
Vallahi öyle mutluysan.
Yani hem artık birini bulmak için öyle gezip tozmana da gerek yok. Yani sosyal medyada öyle kızlar var ki.
Hı. Vallahi bilmiyorum, benim hiç alakam yok o konularla.
Yani aman olmasın da tabii ama... Dur bak, sana birini göstereceğim.
Yok vallahi bana birini gösterme.
Bak bak. Bir dakika ya, şuna bir baksana.
Yok hiç bakmayayım. Başka şey, iş güç nasıl? Özgür şey yap.
Al al hadi şuna bak bir.
Neyse. Lan bu benim baldızım.
Ne? Abi yani hani
Cemre de var.
çok affedersin. Hani
Ya tamam Özgür, Allah aşkına al şunu.
kusura bakma.
Doğa.
Efendim Nilay?
Ne öyle selamsız sabahsız birbirimizin yanından geçiyoruz?
Ya zaten aynı yöne doğru gitmiyor muyduk? Sanki sokakta karşılaştık.
Sen bu arkadaşın gelince iyice bir havalara girdin. Akşam da bir tuhaftın zaten. Ne o? Yoksa sen bizden utanıyor musun?
Ya ne alakası var ya? Ay ne olur sarma bana. Uğraşacaksan lütfen başka birileriyle uğraş.
Benim de yarın arkadaşım geliyor. Ama merak etme. Çekinmeden yanımızda oturabilirsiniz. Ben bu evde kimseyi hor görmüyorum.
Ya sabır ya. Senin arkadaşın mı vardı? Niye bunca zamandır hiç görmedik?
Evet bir sürü var. Evlenince görüşmeyi azalttım o kadar.
Ha, o niye?
Çünkü mutlu bir evlilikte bir kadının en yakın arkadaşı kocasıdır. Fazla dost edinenin evliliğinde mutlaka bir sıkıntı vardır.
Anladım. Anladım ama ben bu senin sosyal medyadan öğrendiğin aforizmalarına ilgilenmiyorum Nilay. Hem de hiç.
Bir senle Zülker haklıymış. Kendi evliliğinde tekerler patlar patlamaz beni kıskanmaya başladı. Allah hidayet versin.